Ali Eröz Beyefendi yapacaktır.
Hocam. Ahmet. Ahmet. Hocam, hocam. Şöyle bir resim alalım. Türkiye'yi indirip bir resim alalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Yaratıcımız kulluk kitabımızda mealen buyuruyor ki, nankörlük edip Allah'ın yoluna engel olan kimselerin fesatlarından dolayı azaplarının üstüne azap kattık. Her ümmet içinde kendi aralarından aleyhlerine bir şahit getireceğimiz gün, seni de bunların aleyhine şahit getirmiş olacağız. Sana bu kitabı her şeyi açıklayıcı olarak indirdik ve Müslümanlara yol gösterici rahmet ve müjde olarak indirdik. Allah adaleti, ihsanı akrabaya vermeyi emreder. Edepsizlikten, fenalıktan ve isyandan men eder. Öğüt almanız için size böyle öğüt verir. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları, her milletin hürriyet, bağımsızlık ve varoluşunun bir takım sembol isimleri vardır. Vefat yıl dönümünde kendisini rahmetle andığımız Nene Hatun da bu milletin bağımsızlık, inanç ve hürriyet mücadelesinin sembol isimlerinden biridir. Namus ve iffetinin sancağı olan örtüsüyle inançlarını ve vatanını korumak için Aziziye tabyalarında yazılan destana öncülük eden bu aziz kadının temsil ettiği kimlik onu bu milletin sembol isimlerinden kılmıştır. Nene Hatun'da şahsiyet bulmuş, inanç ve hürriyet aşkı ile başlatılan İstiklal Savaşı'nın en önemli parametrelerinden bir günün anısına düzenlenen gençlik ve spor etkinliklerinde kız öğrencilere giydirilen elbiselerin Nene Hatun'un ve İstiklal Savaşı'nın diğer kahramanlarının temsil ettiği kimlikle ne kadar çatıştığı ortadadır. Bu kız öğrencilere giydirilen açık saçık elbiselerle oryantal bir gösteriye çevrilen kutlamalar bugünün anlamına kara bir gölge düşürmüştür. Halkımızın inanç ve kültürüne uygun olmayan bu görüntüler Müslüman halkımızı derinden üzmüştür. Çıplaklığı çağdaşlık olarak gören ve toplumda bir çıplaklık kültürü oluşturmaya çalışan anlayışın sahibi bir takım zevat, milli voleybolcumuzun kendi geleceğiyle ilgili dini inançlarının bir gereği olarak örtüneceğini ve hacca gideceğini ifade etmesi üzerine rahatsız olmuş ve işi hakarete vardıran açıklamalarda bulunmuş yazılar kaleme almışlardır.
Bu şekilde en alasından mahalle baskısı oluşturarak bu sporcumuzu küçük düşürmeye çalışan bu malum zevatı kınıyoruz. Halkla bütün ilişkisi isminden ibaret olan bir partinin genel sekreterinin basına yansıyan sözlerinde İslam'ın temel şartlarından olan hac ibadeti ve özgürlük peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a yönelik alaycı ifadeler kullanması cehalet ve küstahlıktan başka bir şey değildir. Önder Sav'ı bu küstahlığından ve faşizan anlayışından şiddetle telin ediyor, bir an önce Müslümanlardan özür dilemeye çağırıyoruz. İslam milletimizin en temel, en temel değeridir. Bu yüce değere hakaret etmek Allah'a savaş açmaktır. Selam ancak Allah'ın dostlarınadır. otuz sekizinci haftada da aynı yer ve saatte bulaşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum.